Azmi, şu çerçeveyi oynatmadan tut.
E, dinliyorum patron.
Deneme Azmi, yap. Bu çerçeve benim bir dahi olduğumun kanıtı olacak. <laughs>
E, e, nasıl yani patron? Bu boş bir çerçeve.
Merak etme Azmi, yakında bu çerçevenin içini dolduracağız. <laughs> Biraz sağa, şimdi biraz sola, çok az aşağı yukarı.
Ay, ay, ay.
Azmi! Azmi! Sakar Azmi! Çabuk kaldır şunu yerden. Senin yüzünden şaheserimi koyacağım. Biricik çerçevem zarar görüyordu.
Ama patron çok hızlı söyledin, kafam karıştı. Tamam tamam, <laughs> özür dilerim. Patron.
Yine ne oldu Azmi?
Bu çerçevenin içini neyle dolduracaksın?
Demek Gürgen bu sefer de Zeyrek Camii'ni hedef aldı.
Öyle görünüyor.
Zeynep, bize bu yer hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Edindiğim bilgiye göre Zeyrek Camii yaklaşık dokuz yüz yıl önce inşa edilmiş. Birbirinden farklı üç yapının bir araya gelmesiyle oluşan bir ibadethanedir.
Asırlardır varlığını sürdürüyor. Çok dayanıklı olmalı.
Bizans döneminde üç ayrı kilisenin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş. Ayasofya'dan sonra ayakta kalan en büyük kiliseymiş. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet döneminde camiye dönüştürülmüş.
Bu köklü ve özel tarihi yapıyı Gürgen'e kaptırmamalıyız. Hmm. Acaba bu sefer ne yapmayı düşünüyor?
Güzel düşünmüşsün patron. Ama koskoca camiyi nasıl tablo haline getireceksin?
<laughs> İzle ve gör Azmi. Senin dahi patronun onu da düşündü.
Hmm.
Ta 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 tam.
Hmm, o ne patron?
Bu yeni icadım hapseden bin üç yüz elli. Son üretim. Tablo içine hapsedemeyeceği hiçbir yapıt yok.
Aa.
İzle ve gör. <laughs>
Aa.
İşte bu kadar basit. Bununla hem tarihi bir yapıyı ortadan kaldıracağız, hem de...
Hem de ne patron?
Hem de atölyeye bir dekor katmış olacağız canım.
Hmm.
<laughs>
Neden Zeyrek Camii'ni seçtin patron?
Anlatayım şaşkın.
Bunun yanında Zeyrek Camii'nin mimari özellikleri de önemlidir çocuklar. Dış mimarisinde girintili tuğla tekniği kullanılmıştır. Bu yüzden duvarın kalınlığı normal tuğlanın kalınlığından üç kat daha fazladır.
Oo.
Zeyrek Camii'nin bulunduğu yer de çok güzeldir çocuklar.
Muhteşem bir Haliç manzarası vardır.
Gürgen, ne yapıyorsun sen? Dersi dinlemediğin yetmiyormuş gibi bir de arkadaşlarına engel oluyorsun.
Şey öğretmenim, Zeyrek Camii dediğinizi duydum sanki.
O zaman şimdi senin dikkatini ölçeceğim.
Zeyrek Camii tablosu kime aittir?
Kime ait olacak? Olsa olsa Osman Hamdi Bey'e aittir. Evet evet. Bunu bilmemek ayıp olurdu öğretmenim.
Hmm.
Zeyrek Camii tablosu Osman Hamdi Bey'in çok ünlü bir eseridir. Ya.
Otur Gürgen. Bu gidişle tarih dersinden yine kalacaksın.
Kime aitti o tablo Hasan? Osman Hamdi Bey'in olması lazım.
<laughs> Öyle bir tablo yok ki Gürgen. Öğretmen bulunduğu yer itibariyle caminin tablo kadar güzel olduğunu söyledi. <laughs>
Demek tablo kadar güzel. Ben onu gerçek bir tabloya dönüştüreyim de görün siz. İşte böyle Azmi. Beni kandırmanın ne demek olduğunu görecekler. Zeyrek Camii bundan sonra tablo olacak. Hatta yanına denizi de çizeriz. <laughs>
Denizi de ben çizebilir miyim patron? Üstüne birkaç tane de martı.
Romantikleşmeyi bırak da işe koyulalım Azmi. Hep oyalıyorsun beni, hep.
Bir deli mucit yepyeni icadıyla hükmünü sürecek. İstanbul sokaklarında bir yüce bilge, gözü kara lider, yanında yaveri de var.
Kes artık Azmi, düş önüme, yapacak çok işimiz var yine. Zeyrek Camii'ni Fatih'e, Fatih'i İstanbul'a yar etmem. Kırmızı sonra yeşile basmak oldurduk. Yüzyılın buluşu hapsedenle koskoca camiyi ufacık kadraja doldurduk.
Kırmızı sonra
yeşile basmak oldurduk. Yüzyılın buluşu hapsedenle koskoca camiyi ufacık kadraja doldurduk.
Aldığım sinyallere göre Gürgen harekete geçti çocuklar.
Hemen gidiyoruz Çınar.
Bir planımız var mı?
İşimize yarayabilecek bir takım aletler var. Onları kullanarak Gürgen'i durdurabiliriz.
Yine de önce Gürgen'in ne yapacağını çözmeliyiz.
Bunun için yola çıksak iyi olur arkadaşlar. Gürgen'i durdurmak için sabırsızlanıyorum.
Görüşürüz çocuklar. Dikkatli olun.
Görüşürüz
Görüşürüz Çınar. Çınar.
Oh.
Sizi böyle keyifli görmek ne güzel çocuklar. Neden topallıyorsun Elif? Bir şey mi oldu?
Merhaba Koca Çınar. Yanımda zıp zıp getirdim. Hepimiz onunla oynadık. Kuş gibi uçtuk. Sadece ben havadayken biraz hareketlenmiş olabilirim. İnerken ayağımı burktum.
Biraz daha dikkatli olmalısın Elif. Neyse ki ciddi görünmüyor. Bir iki güne geçer.
<laughs> Ali'yi görmen lazımdı. Zıp zıptan inince senin yanına hepimizden önce o geldi.
Onunla ilgisi yok bir kere. Görev beklemez diye koşarak geldim.
Hı hı.
Görev demişken Gürgen bugün neyin peşinde Koca Çınar?
Her zamanki Gürgen işte.
Hı? Hmm.
Çivi.
Hı? Buyur patron.
Çekiç.
Hı? Hı?
Heh, şurayı da şöyle yaparsak geriye sadece boyaması kalır. <laughs>
Patron, ne yapacağını söylemeyecek misin? Meraktan çatlayacağım artık. İcada da benzemiyor.
Öğreneceksin Azmi, sabırlı ol. Mutlak zafere de hazır ol. Git el fırçasını getir de üzerindeki tozları alıp muhteşem planımı anlatayım. <laughs>
Hı? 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 Getirdim patron.
Bu ne Azmi?
Hı?
Getire getire tuvalet fırçasını mı getirdin? Sana el fırçası dedim, el!
E, bu da elle tutuluyor patron. Hem meraklanma. Sadece bir kere kullanıldı. Yeni aldım ben onu.
Ne? Bir de kullanıldı mı bu? Sen bittin Azmi. Çabuk buraya gel!
Saat kuleleri ülkemize bin altı yüzlü yıllarda girmiştir. bin dokuz yüzlü yıllardaysa daha çok saat kuleleri yapılmaya başlanmıştır. Padişahlar ve devlet yöneticileri güçlerini göstermek için saat kuleleri yaptırmışlardır. Peki içinizde saat kulesi gören var mı?
Ben gördüm, ben gördüm.
Söyle bakalım Gürgen, nerede gördün?
Dolmabahçe'de gördüm öğretmenim.
Hmm, demek Dolmabahçe Saat Kulesi'ni gördün. on dokuzuncu yüzyıldan beri varlığını koruyan bir yapıtımızdır. Peki kimin yaptırdığını biliyor musun Gürgen?
Ben biliyorum. Dolmabahçe Saat Kulesi ikinci. Abdülhamit tarafından yaptırılmıştır öğretmenim.
Aferin Hasan, doğru.
Hmm, tam da öğretmenin gözüne giriyordum. Hemen atlamasan olmazdı değil mi? <laughs> Sanki nereden belli ikinci Abdülhamit'in yaptırdığı?
Hı?
Bunlar hep söylenti.
Hayır Gürgencim. Dolmabahçe Saat Kulesi'nin üzerinde ikinci Abdülhamit'in tuğrası vardır. Bu da onun yaptırdığının kanıtıdır.
Tuğra da ne?
Tuğra, Osmanlı'da padişahların güç ve yetkilerini simgeleyen bir imzadır.
Güç ve yetki mi? <laughs> Bu yüzden ben de kendi tuğramı yaptım Azmi. Ne kadar yanlış düşündüğümüze inanabiliyor musun? Bu zamana kadar neden başarısız olduğumuzu anladım. Elimizde bir yetki bile yoktu. Ama yetki bizde olursa bizi kim durdurabilir ki?
Hiç kimse.
Ben Dolmabahçe'ye gidip oradaki Tuğra'yı çıkartıp yerine kendi Tuğra'mı koyacağım. Artık Dolmabahçe Saat Kulesi patronunun olacak yani. <laughs> Ama yeter mi? Yetmez.
Başka ne yapacaksın?
Tuğra'mı iki kıta arasında gökyüzüne yansıtacağım ki tüm İstanbul üzerindeki hakimiyetimi herkes görsün. Böylelikle tarihi yapılara istediğimi yapabilirim. O dört ufaklık da hiçbir şey yapamaz.
Patron, sen gerçek bir dahisin. Ee, benim görevim ne patron?
Senin işin bununla. Ayrıntılarını yolda anlatırım. Artık işe koyulma zamanı. Hadi. Dolmabahçe'deki saat kulesini biraz değiştirip kendi turamı koyup İstanbul'a hükmedeceğim.
Patron ne olursun, pardon görsün İstanbul kimmiş patron, dalgalansın tuğramız. Hem Avrupa hem Anadolu yakasından izlensin.
Tik tak tik tak şu numarama iyi bak, eli kolu bağlanmış muhafızlar evden çok uzak. Yazı tura mı atsak yoksa çöp mü çektirsek, boğazın kenarına tur adamı dikmesek.
Tik tak tik tak şu numarama iyi bak, eli kolu bağlanmış muhafızlar evden çok uzak. Yazı tura mı atsak yoksa çöp mü çektirsek,
boğazın kenarına tur adamı dikmesek.
Tik tak tik tak şu numarama iyi bak, eli kolu bağlanmış muhafızlar evden çok uzak. Yazı tura mı atsak yoksa çöp mü çektirsek,
boğazın kenarına tur adamı dikmesek.
Dolmabahçe Saat Kulesi'ni korumalısınız çocuklar.
Sen hiç merak etme Koca Çınar.
Üzgünüm Elif ama sen eve gidip dinlenmelisin. Eğer bugün eve gidip bileğini dinlendirmezsen bu birkaç görevde bulunamamana sebep olabilir.
Koca Çınar haklı Elif. Daha iyi olabilmen için dinlenmen gerekiyor.
Gürgen'i merak etme, biz hallederiz. Sen bir an önce bileğini iyileştir.
Sanırım başka çarem yok. Saat kulesi hakkında bilgi edinmeyi unutmayın. Gürgen'in ne yapacağı hiç belli olmaz.
Haklısın Elif. Dolmabahçe Saat Kulesi Bezmi Alem Valide Sultan Camii ile Dolmabahçe Sarayı'nın saltanat kapısı arasında yer alır. bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz doksan beş yılları arasında Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından Mimar Sarkis Balyan'a yaptırılmıştır.
Hmm.
Edindiğim bilgilere göre yirmi yedi metre yüksekliğe sahip olan yapıt dört katlı olarak inşa edilmiş. Mimarisi yükseldikçe daralan bir yapıya sahiptir. Ayrıca üzerinde ikinci. Abdülhamit'in tuğrasını bulunduruyormuş ve kulenin saatleri hala çalışır durumdaymış.
Gürgen'in amacı saatleri bozmak olamaz değil mi?
Sanmıyorum. Başka bir amacı olmalı.
Gidip öğrenmelisiniz çocuklar.
Görüşürüz Koca Çınar.
Görüşürüz Koca Çınar.
Dikkat.
Merhaba Koca Çınar.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız diyecektim ama zaten çok neşeli görünüyorsunuz.
Evet Çınar, güzel bir oyun oynuyorduk.
Güzeldi ama oyunu Zeynep kazandı Koca Çınar.
<laughs> Çünkü ben rüzgarın hızını ve mesafeyi hesaplayıp ona göre attım.
Kazanmayı çok istedim ama ben rüzgarı hiç hesaba katmamıştım.
Yine çok hırslı görünüyorsun Elif. Ancak hırsını kontrol edemezsen başarman zorlaşır.
Hı?
Gürgen'in çok hırslı olup hiçbir şey başaramaması gibi mi?
Çok güzel bir örnek verdin Ali.
Gürgen bu sefer neyin peşinde?
Gürgen'in ilgisini bu sefer de Fatih'teki kız taşı çekmiş.
Hmm.
Hmm, oradan ne istiyor olabilir ki?
Hmm. Fatih semtinde bulunan Kıztaşı milattan sonra dört yüz elli beş yılında yapılmış. Markianus tarafından Amastrion'a dikilmiş.
Ne kadar da eski.
Evet Elif, Roma döneminden kalma bir yapıt bu.
Demek Fatih'te. Bize verebileceğin başka bir bilgi var mı Zeynep?
Tabii ki. Aynı zamanda yapıt Mısır granitinden yapılan iki parçadan oluşuyormuş.
Hiçbir tahminde bulunamıyorum.
Hmm. Benim de aklıma hiçbir şey gelmedi. Gürgen bu yapıttan ne istiyor olabilir ki?
İşte benim dünyada bir ilk olan devasa, mükemmel icadım. <laughs>
Ne oldu patron? Ne oldu?
Ne ne oldu Azmi?
Ee, bağırdın ya patron. Bir şey oldu sandım.
<laughs> Oldu Azmi, oldu. Çok güzel bir şey oldu. Patronun yine İstanbul'un en zeki insanı olduğunu kanıtladı.
Ee, yine derken patron, sen hiç kanıtlamadın ki.
<laughs>
<laughs>
Azmi, ben de burada bu zamana kadar sana kötü davrandım diye neler yaptım. Ama yok, yok! Sen hak etmiyorsun.
Gerçekten mi? Benim için bir şey mi yaptın? Beni ağlatacaksın patron.
Hı. Şu örtüyü kaldır da bak bakalım. Hı. Yeah.
Aşk olsun patron.
Ne Azmi? Yoksa yaptığım şeyi beğenmedin mi?
Beğendim patron, beğendim de ben böyle mi görünüyorum? Ayıp ediyorsun ama ha.
Ee, e, yapım aşamasında e, teknik bir arıza olmuş olabilir. Sen de amma memnuniyetsiz çıktın.
<laughs> Olur mu öyle şey patron? Bana yaptığın ilk hediye bu. Nasıl beğenmem? Bunu da mı bana yaptın, bunu da mı? <laughs>
Abartma Azmi, o kadar da değil.
Bu türünün ilk örneği. Dünyada bir ilk olan icadım. Ufalayan dört yüz elli beş. Toz haline getiremeyeceği tek bir taş bile yok.
Ee, nasıl çalışıyor patron? Ben çalıştırayım lütfen, lütfen.
Tamam tamam. Sen de hemen çocuklaşıyorsun. Madem çok istedin.
<laughs>
İşte bunu parçalayabilirsin.
Yaşasın. <laughs>
Azmi, ne yaptığını sanıyorsun sen? Kafamı kırıyordun az kalsın. Atölyeyi de başımıza yıkacak Allah'ım. Çabuk o parçaları yerine koy, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Ay çok özür dilerim patron. Kızma, isteyerek yapmadım. Hemen eski haline getiriyorum. <laughs> Bir şey sorabilir miyim patron?
Sor Azmi, yine ne var?
Neden bunu icat ettin patron?
Kız taşını paramparça etmek için.
Hı?
<laughs>
Ama biz kız değiliz ki. Kız taşını ne yapacağız?
Kız taşının kızlarla bilgisi yok. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Gerçi geçenlerde ben de öyle bir hataya düştüm.
Ha.
Bunların yanında kız taşının bir diğer özelliği ise granitten yapılmış iki parçadan meydana gelmesidir. Bu zamana kadar gelmesine şaşmamalı çocuklar. Çünkü granit oldukça dayanıklı bir taştır. Hatta Gürgen astronot olduğu zaman uzay mekiği yapımında bile kullanabilir.
Ne? Astronot mu? Uzay mekiği mi?
Nihayet Gürgen'in ilgisini çekebildik çocuklar. Gürgen, sana bir soru sormak istiyorum. Hmm. Eğer bilirsen sana tarihten iyi bir not vereceğim. Bilemezsen de oradan kalkıp ön sıraya hmm. geleceksin. Anlaştık mı?
Sorun öğretmenim, sorun sorun. Ben zaten İstanbul'un tarihi eserleri konusunda epey tecrübeli olduğum için uyuyakalmışım. <laughs>
Ben sana yine de basit bir soru soracağım. Kız taşı ismini nereden almıştır?
Hmm, ee, <laughs> ne var ki bunda öğretmenim? Nereden aldı Hasan? Yardımcı olsana biraz.
Evet Gürgen, bize vereceğin bir cevap var mı?
<laughs> E, tabii ki var öğretmenim. Eskiden kız taşının olduğu yerde kızlar beş taş oynarmış. Bu yüzden yapıtın adına kız taşı demişler.
Yanlış. Bu eserin üzerinde efsanevi bir kadın figürünün kabartması olduğu için adına kız taşı denmiş.
Seni ön sıraya alalım Gürgen.
Astronotun sadece bir adım uzağındaydım Azmi. Sadece bir adım. <laughs>
Yazık olmuş patron.
İşte bu yüzden hedefim Kıztaş Azmi. Üzerindeki sembolle birlikte tüm yapıtı ödünç çalacağım. Böylelikle hem öğretmenim bana bir şans daha verecek, hem de uzay mekiğim için dayanıklı bir taş elde edeceğim. Hem de tarih dersinden geçmeme engel olan kız taşını yok edip yerine Azmi taşını koyacağım. <laughs>
<laughs> Bir an önce harekete geçelim patron. Kendi heykelimi oraya koymak için sabırsızlanıyorum.
Demek seni harekete geçirmek için böyle bir şey yapmam lazımmış.
<laughs>
Kaçmak maçmak yok. Kaçmak maçmak yok. Bom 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 bom. Kaçmak maçmak yok. Bom bom bom. Ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok. İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok. Bom bom bom. Kaçmak maçmak yok. Bom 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 bom. Yanınıza kalmaz her şeye maydanoz oluşunuz. Sizden İstanbul'a muhafız değil salatalık olurdu. Yıkarız geçeriz, kız taşını ezeriz, yerine melek yüzlü birisini dikeriz. Eseriz güleriz, yan bakana güleriz, sorun değil bir fotoğrafta onunla çekeriz. Kaçmak maçmak yok, bom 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 ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok, İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok, bom bom bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok, İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok, bom bom bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 bom.
Hadi çocuklar, hızlı olun. Gürgen harekete geçti.
Sen hiç merak etme Koca Çınar. Yine başaramayacak.
Biz İstanbul muhafızlarıyız. Biz varken hiçbir tarihi yapıta zarar veremez.
Hadi o halde bir an önce yola çıkmalıyız.
Hı hı. Hoşça kal Koca Çınar.
Güle güle çocuklar. Hoş geldiniz çocuklar. Gününüz nasıl geçiyor bakalım?
Hoş bulduk Koca Çınar. Günümüz çok güzel geçiyor.
Hiç de güzel geçmiyor.
Niye Ali? Bir şey mi oldu?
Attığım misketler sekerek gidiyor. Herkes düz atıyorken ben niye sektirerek atıyorum ki?
Bu kötü bir şey değil ki Ali. Bu atışın sayesinde birçok oyun kazanacağına eminim.
Gürgen'den bir haber yok mu Koca Çınar?
Şaşırtıcı ama henüz yok Mehmet.
<laughs> Ne? Hayır!
Aa! Aa! Hayır!
Ne? Ne oluyor patron?
Ne bağırıyorsun Azmi? Ödümü koparttın.
E sen de benim ödümü koparttın patron. Galiba kötü bir rüya gördün.
Sorma Azmi, sorma. Astronotluk yolumda bana engel olan her şeyi ortadan kaldırıyoruz. İşleri hızlandırmalıyız. Otur ve dediklerimi yaz.
Oy, oy, oy. Hı? Hı.
Söylüyorum Azmi, dinliyor musun?
Hı hı.
Zaman hemen. Yer, Sirkeci Postanesi.
Neden Sirkeci Postanesi patron?
Geçen gün sınıfta kağıttan gemi yapıyor.
Ha?
Sirkeci Postanesi bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz dokuz yılları arasında tam dört yılda yapılmıştır. Vedat Tek tarafından yaptırılmıştır. Türkiye'nin en büyük postanesidir.
Gürgen? Gürgen!
Ne, ne, ne? Efendim öğretmenim.
Neyle uğraşıyorsun yine? Derslerimi hiçbir zaman dinlemiyorsun.
Şey öğretmenim, gemilerim bitince dinleyecektim.
Hmm. Gemileri teneffüste yapabilirsin Gürgen.
Tabii ki öğretmenim.
Şimdi söyle bakalım. Sirkeci Postanesi görevi dışında ilk ne olarak kullanılmıştır?
<laughs> Öğretmen de amma kolay sorular soruyor Hasan. <laughs>
Adı üstünde Sirkeci Postanesi. İnsanlar oradan hep sirke alırmış. Hatta sirkesi o kadar meşhurmuş ki önünde uzun kuyruklar olurmuş.
Orası hiçbir zaman sirke satmak için kullanılmadı Gürgen. Hikayelerini seneye anlatırsın artık.
Ee, benim adım da Gürgense orası çok geçmeden sirkeci dükkanına dönecek. İşte böyle Azmi.
Hmm.
Ben de...
Hı?
Ne yapıyorsun sen Azmi?
E, dediklerini yazıyorum patron. Hı? <laughs>
Azmi, sen beni delirtecek misin? Tüm konuşmalarımı yaz mı dedim ben sana?
Ya hangilerini yazacağımı da söylemedin ki patron.
Tamam, artık işimize bakalım.
Patron,
Ne var Azmi?
planımız ne?
Planımız Sirkeci Postanesi'ni sirkeci dükkanda çevirmek. <laughs>
<laughs> O nasıl olacak?
Orasını dahi patronun düşündü.
Ha?
Merakla beklediğiniz Gürgen yine harekete geçmiş durumda.
Bu sefer neyin peşinde Koca Çınar?
Sirkeci Postanesi.
Bu sefer de Sirkeci'deki büyük postanenin peşinde demek.
Olsun Ali. Gürgen Sirkeci Postanesi'nin peşindeyse biz de onun peşindeyiz. <laughs>
Dur patron.
Ne oldu gene Azmi?
Sakın bal dökme patron. Sirke limonla yapılır.
Limonla mı? Saçmalama Azmi. Sirke dedin üzümle yapılır.
Limonla.
Üzüm dedim Azmi.
Limon.
Üzüm.
Limon.
Üzüm.
Limon.
Al sana limon o zaman. Ne oldu gene Azmi?
Düşündüm de sanırım turşu limondan yapılıyordu. Ben gene karıştırdım. <laughs>
Arada bir düşünebilmen beni çok mutlu ediyor Azmi.
Sağ ol patron.
<laughs> Yeni icadım dönüştüren yirmi yedi ile Sirkeci Postanesi birkaç saate sevimli bir sirkeci dükkanına dönecek.
Yaşasın.
<laughs>
<laughs>
Biz hazırız. Hadi yola çıkalım artık. Hadi hadi.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz Koca Çınar.
Hoş geldiniz çocuklar.